Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Minecraft arkadaşlar ben Minecraft sunucusu açtım. Gelirseniz arkadaşlar hep beraber arkadaşlar oynarız arkadaşlar. Minecraft'ın arkadaşlar bak ismi arkadaşlar şu sunucu arkadaşlar ben açacağım. Discord sunucumuz var. Buraya gelirsiniz arkadaşlar, bak buraya. Buraya geldiğiniz zaman buraya arkadaşlar katılırsınız. Sohbet odası var. Oyun odasına geldik mi? Oyun odası sohbet ede de Minecraft'ta arkadaşlar oynarız. Sunucuda arkadaşlar ben açıyorum Minecraft sunucusunu. Sunucu arkadaşlar bu ismini de göstereyim. Bu arkadaşlar Minecraft sunucusu. Minecraft arkadaşlar sunucusu arkadaşlar bu. İsmi bu, sürümü bu. Bu arkadaşlar. Gelirsiniz arkadaşlar hep beraber oynarız. Sunucu bu. Sunucu adresimiz bu. Ben açacağım arkadaşlar oyunu. Hep beraber arkadaşlar oynayacağız. Şimdi size arkadaşlar benim haritayı göstereyim arkadaşlar. Öyle de. Komple videoyu izleyelim. Şimdi arkadaşlar Minecraft'a geçiyorum. Minecraft videosunu komple izleyelim. Kanala abone like atmayı unutmayalım. Bildirimleri açarsınız arkadaşlar. Şimdi geçelim Minecraft'a. Burası arkadaşlar benim sunucu. Minecraft sunucusu arkadaşlar. Buraya gelirsiniz arkadaşlar hep beraber oynarız. YouTube kanalımıza videolar çekeriz. Burası arkadaşlar bak benim oda. Böyle bu şekilde arkadaşlar oda. Oda arkadaşlar çok güzel. Emek verdim zaten evi yapmak için. Çok uğraştım. Sunucuya gelirseniz hep beraber arkadaşlar oynarız. Geride arkadaşlar böyle yaptım. Bu tarafa Trabzon, bu tarafı spor. İki takımda da tutuyorum arkadaşlar. Tertemiz, şampiyon, Bursa, Trabzon. Böyle arkadaşlar benim oda bak böyle arkadaşlar oda. Şimdi arkadaşlar size bahçemizi gösterelim. Sonra bütün yerleri gösterelim. Videoyu komple izleyelim. Kanala abone olmayı like atmayı unutmayalım. YouTube sayfamızı takip ederseniz arkadaşlar seviniriz arkadaşlar. Burası arkadaşlar benim bahçe. Bu bahçe girmek yasak. Kendinize kendiniz bahçe yapacaksınız. Buraya arkadaşlar böyle ağaç yaptım. Pembe ağaç. Güzel, çok güzel gözüküyor. Burası arkadaşlar sizlere yaptım. Buraya yemek için kömürlerinizi buraya koyacaksınız. Madeni getiren kömürlerinizi. Arkadaşlar yemeklerinizi pişireceksiniz. Böyle arkadaşlar.
Bir de arkadaşlar size bunları göstereyim. Burayı normal kırmadan böyle meydanlarına çıkacağız yukarı arkadaşlar. Böyle arkadaşlar güzel bir şey yaptım arkadaşlar orayı. Arkadaşlar size bunları da gösterelim. Sonra yavaş yavaş geçelim. Sonra yavaş yavaş zaten videoyu bitireceğiz zaten arkadaşlar. Burası arkadaşlar sizin neden arkadaşlar çalıştığınız şeyler yazıyor. Buraya odun toplayacağınız taş bize arkadaşlar bize satacağınız tren zaten ücretli. Altın bir şeyler vereceğiz bize. Öyle bineceğiz arkadaşlar trenlere. Öyle yerleşim ücretlidir. Buraya arkadaşlar yapacağınız. Burası arkadaşlar böyle. Buraya da arkadaşlar böyle Türk bayrağı yaptık. Önce arkadaşlar. Böyle arkadaşlar ortam. Türk bayrağımız zaten bak burada arkadaşlar böyle. Buraya gelirsiniz arkadaşlar. Buraları bütün yerlere evlerinizi yaparsınız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size buraya da gösterelim. Hızlı. Bağışlarından buraları dolduracağım zaten. Kırmasın seviniz arkadaşlar. Ağaçlar güzel zaten arkadaşlar. Burada arkadaşlar bizim bak atlar var. Böyle zırhlı atlar. Başkalarının burada da var. Burası arkadaşlar at çiftliğine benzettik arkadaşlar burayı. Bak burada arkadaşlar. Atlar arkadaşlar sahipli. Böyle arkadaşlar burası. Golemlere buraya o yüzden koyduk. Bunları almaya. Zombiler bizi öldürmeden. Böyle arkadaşlar orayı. Şimdi arkadaşlar size trenimizi gösterelim. Buralar arkadaşlar siz evler yapacaksınız. Beni evden aşağıda gösterdiğim yerde arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar benim metroya geçelim. Buradan arkadaşlar böyle geleceksiniz zaten. Böyle bu yoldan böyle gittiğiniz zaman burası arkadaşlar benim ev zaten. Üst kat aşağı arkadaşlar bilet alacaksınız tekneler için. Burası arkadaşlar bilet. Burası arkadaşlar tren. Vagonları, tren vagonları buralara koyacağız arkadaşlar. Buradan binip bu tren arkadaşlar daha zaten bu tren zaten uzatacağız zaten arkadaşlar. İşimize yarayacak zaten. Böyle arkadaşlar.
Trenden geldiğin zaman bu köprüden geçip böyle gideceğiz arkadaşlar. Çalışacaksınız. Odunları getirip bize vereceksiniz. Biz de size karşılığında altın, elmas şeylerden vereceğiz. Böyle arkadaşlar. Buraları ben daha güzel edeceğim. Güzel şeylerden yapacağız arkadaşlar. Bu karşıya geçelim biz direkt. Var mı yemek? Yemek. Yemek yok da video kapattıktan sonra yiyeceğiz galeta. Böyle arkadaşlar benim Minecraft sunucu. Gelin arkadaşlar hep beraber arkadaşlar oynayalım. Minecraft videoları çekeriz hep beraber. Sunucu arkadaşlar ben açacağım. Siz de evler yaparsınız. Odun, kömürleri siz yemek yapacaksınız. Altın, odun toplarsınız bize vereceksiniz. Biz de size altın elmas vereceğiz arkadaşlar. Öyle. Böyle de arkadaşlar video komple izleyelim. Kanala abone like atmayı bildiğimizde açarsanız videoyu beğenin. Videoyu izlediğiniz için teşekkür herkese. Sizi de çok seviyoruz. Bize destek olun. Kocaman bir aile olalım arkadaşlar. Öptük sizlere. Bay bay.